Yaklaşık 2 aydan beri İzmir Ege Üniversitesi'nde yatıyordum. Çok şükür bir ay önce 19 Haziran'da ilik naklim gerçekleşti. Bu süre daha önceden de ama pandemiden dolayı, koronavirüsten dolayı ilik nakli biraz bekletilmişti. O gün ertelendi. Nasip o gün oldu. Çok şükür iliğim uyum sağladı. Fakat nakilden sonra bağışıklık sistemim düştüğü için, zayıf olduğu için, bağışıklık sisteminde sıkıntı yarattığı için bağırsaklarımda bir parazit söz konusu oluştu. Doktorlar en yüksek derecede ilaçları, tedavi dozlarını her şekilde kullandılar ama hiçbir şekilde fayda etmedi. Yaklaşık 2 haftadan beri evdeyim. Eve çıktık. Çok şükür pandemiden dolayı daha fazla koronavirüs tehlikesi altında kalmamak adıyla eve çıkarıldım. Yalnız bu bağırsaktaki sıkıntıdan dolayı hiçbir şekilde keyfim yok, huzurum yok. Kendimi iyi hissediyorum ama bu bağırsaklardan dolayı biraz sıkıntım fazlasıyla büyük. Bütün hayırseverlerden Allah razı olsun. Bana yeterince bir miktar toplanmıştı. Allah hepsinden razı olsun. Fakat öyle bir zor duruma geldik ki artık burada artık hiçbir şekilde masrafları karşılayamıyoruz. Evin ihtiyaçları, hastanenin ihtiyaçları, kişisel ihtiyaçlar, kiralar falan bakımı derken artık para bitmeye başladı. Üstüne üstün bu bağırsaklardaki sıkıntı geçmediği için yurt dışındaki olan bir ilacı temin etmemizi istediler. Benim elimde fazla güç olmadığı için birkaç tane sipariş verebildik. Bu da bize 500 dolara mal oldu. 6 tane bir ilaç getirttirebildik ama bu benim için yeterli olmadı. Daha fazlasına gerek var ve ben bunu karşılayamıyorum. İlacın kutusunun değeri 35 bin ile 38 bin arası değerinde. Fakat benim bunu karşılayacak durumum yok. Elimdeki imkanlar artık azalmaya başladı. Hiçbir şekilde, hiçbir durumda yol kat edemiyorum. Eşim çalışmadığı için, burada bana baktığı için onun da bize bir kârı olamıyor şu an. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Sağ olsun devlet benim iliğimi karşıladı. Hiçbir şekilde Benden ne bir bıçak parası, ne bir yatış parası, ne iliğin gelmesinden ötürü 5 kuruş bir para alınmadı. Bütün masraflarımı devlet karşıladı. Fakat Alinia diye isimli bu ilaç bağırsaklar için en etkili bir ilaç ve bu da Türkiye'de üretilmediği için, yasak olduğu için Amerika'da üretiliyor ve Amerika'da satışı var sadece. Devletin bunu getirme imkanı var ama SGK'nın bunu karşılama imkanı yok, olmadığını da söyledi. Ben insanlarımıza, halkımıza seslenmek istiyorum. Ben buraya kadar gelebildiysem siz hayırseverler sayesinde ben bugün buradayım. Nefes alıyorum. Çok şükür sizin sayenizde, sizin desteklerinizle ilk naklim oldum. Ama buradan sonrası benim için önemli. Dediğim gibi bu hani nakil benim için kolaydı ama masraflar, yaşam şartları, gerekçeler artık bizi çok zorlamaya başladı. Ben de bir an önce günlerimin dolup aylarımın bitmesini bekleyip evime dönmek istiyorum. Bu iki oldu ama lütfen hani Allah rızası için biri benim sesimi duysun. Bir bizim sesimizi duysun. Sadece ben değil, benim gibi olan belki binlerce bu durumda hasta vardır. Lütfen varsa elinizde imkanınız, yardımlarınızı tekrardan bekliyorum. Benim burada bir 6 ay daha geçirmem lazım. Bir sene kalmam lazım ama hani artık yetemiyorum. Elimizde çok az miktarda bir para kaldı. Bu beni bir ay daha burada tutmayacak. Ben bunu da biliyorum. Eğer sesimi duyan olan varsa lütfen benim sesime kulak versin. Yardımlarını esirgemesin. Benim burada zamanımı değerlendirebilmem için, hayatımı bir süre daha geçirebilmem için siz hayırseverlerden yardımınızı bekliyorum.